Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Video dışında çok oynamadım. Bir iki tane oynadım. Yani şöyle dev açtım. Bir tane altın maden yükselttim. Kule. Bunu yeni koydum. Hemen bitecek sonuçta. <clears throat> Şimdi bayağı bir gelişeceğiz bu bölüm. Şöyle altın iksirimiz fazla. Şuraya vereyim. Başka iksire bir şey yok artık. İksirde her şeyi tamamlamışız. Şurada üç artık max. Diğer bölümde herhalde <clears throat> diğer belediye binasını, yani üçüncü seviye belediye binası gitti herhalde. Bu bölüm yani ben size tavsiyem şeyleri, yani e, bütün binaları maxlamadan belediye binasını yükseltmeyin. Mesela duvarlar bile olsa maxlayın. Bir dakika, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yani duvarlar bile maxlanmadan gelmeyin. Ee, bir şeyimiz boşta, hemen top ya da bir tane saldırı yapalım ya. Tek oyunculuğda. Diğer bölüm çok oyunculuğa artık geçeriz. Şöyle iki taraftan, şöyle şuradan daha, şuradan da gönderdim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Geçen yedi izlendi. yedi aslında beklediğim kadar. Ama trafik, trafik like videosu attım. Sıfır izlendi. O yüzden yedi kötü değil en azından, yani küçük bir kanalım ben. Benim kanalım için yedi izlenme iyi. <laughs> Evet. Bu arada başka oyunlarla oynamak istiyorsanız yine şey yapabilirim, yapabilirim. Şey, Hayday videosu gelebilir. Hayday yani gelebilir, evet. <coughs> Bu aralar salgınlar var ya. Gibi geçmiş olması aldım. Şöyle on tane bundan, beş tane bundan. <coughs> Oh. Ee, şimdi duvar basalım. Benim e, o iksire ihtiyacım yok. İksir o zaman şöyle yapalım. yedi bin beş yüz bin. Şunu basalım. İksiri bitirelim. Altından da bitir, içimi bitireceğim. Sonra depoyu basacağım. Şöyle. Şöyle bir tane daha bas. Hatta iki tane basacağım. İksire hiç ihtiyacım yok. Şurada bir tane daha var. Videoda bir seksen dakika bekliyorum. Dediğim gibi yani ben beklemiyorum ki benim Clash of Clans videom üç bin, beş bin, yedi bin izlensin. Yani tabii ki ben de patlayabilir, izlenebilir. Ama beklemiyorum yani o kadar.
Yani siz mesela bazı YouTube kanallar var, sıfır aboneyle başlıyor ve bir videosu izlenmeyince hemen bırakıyor YouTube'u. Yani benim de yemin ediyorum ki videom sıfır izlendiği saatler. Hatta şimdi de sıfır izleniyor. Şimdi attım bir tane video, sıfır izlendi. Trafik videosu. Hiç bırakır mıyım? Hayır. Çünkü böyle bir kanalın bir anda yetmiş bin, elli bin, yirmi bin izlenmesi imkansız yani. O yüzden bazı arkadaşlarımız var. Sıfır aboneyle başlıyorlar, sıfır ve izlenmeyince YouTube bırakıyor. Ben mesela oyun sıfır aboneyle başlamadım. En azından bir yirmi abone, otuz abone, kırk aboneyi kendiniz toplayın ki diğer aboneler gelecek. Kendiniz toplamazsınız. İlk aboneleri kendi emeklerinizle, yani kendiniz eşe dosta paylaşarak toplamalısınız. Sonra kadar geliyor. Mesela ben şu an yetmiş abonedeyim. seksene doğru gidiyorum. Ve ben otuz abone, yirmi abone falan şeydi kardeşi arkadaşlarım. Nasıl diyeyim ya, bu çok yani saçma bir şey. Yeni YouTube kanalı açmış, sıfır izleniyor ve YouTube'u bırakıyor. Yani gülüyorum ya ben onlara. Yani sıfır abonesin, sen nasıl yetmiş bin elli bin izlenebilirsin? Yani ya seni ünlü biri abone olmalı ki sen bir anda <laughs> yetmiş seksen bin şey izlenirsin. Ya imkansız yani. Oo, depolar çok doldu. Ben bir tane inşaatım boşta. Şu an şunları hemen yapalım. Duvarlarınızı bile maxlayın. Geç diğer, diğer bölümde belediye nasıl maxlayacağım. Bu arada Hayda videosu da gelebilir. O da gelecek. Ama Hayda videosu sıfırdan başlamayacağım. Ya da bilmiyorum, gelmeyecek belki de. Bu arada e, video beş dakika olmuş artık. sekiz dakikada falan son vereceğim. Yarın Free Fire, Clash of Clans, Hayda ve Clash of Clans bir de Traffic Racer videosu gelecek. Short videolar atmıyorum ama atacağım. Yani bir de yarın, yani diğer iki bölümde yarın, aa yok yarın çok video atamayacağım ya. Herhalde bir tane Free Fire ve Clash of Clans gelecek. Traffic Racer çünkü yarın e, sınavlar falan var. Okul sınav falan. Şu, bu nasıldı ya? Nasıldı ya bu? Şöyle miydi? Şöyleydi. Şöyle. Heh. Bir tane de var şurada. Fazladan bir tane duvar kaçmış gibi. Evet. İki tane duvar hatta. Şöyle.
Lan. Heh. Şimdi iki bin altınımız var. Yükseltelim biraz daha. Ve bir tane daha maça gidelim. Ya çok oyuncuya tıkladım. Çıkıyorum. Geçen diğer bölümde çok oyuncuya tıklayacağım ve çok altın veriyor. Şöyle üç tane şöyle gönderdim. Ve altınlara doğru barbarlarımızı gönderdim. Ve altın önemli zaten benim için. Hiçbir hiçbir şey yükseltmiyorum. dört bin altın alacağız ama şu sola tarafa, evet, evet, o tarafa kayarsanız bir de yukarı zaten şu top bu son maç bu arada. Şu topu aldılar bizimkiler. Ah be, alamayacaklar. Hayır hayır, alamayacaklar. Çıkıyorum. Tamam. Şöyle full barbar ya. <laughs> Ve şimdi topumuz bak ikisi de dışarıda. Şöyle yapalım. Evet. Şu an bir tane top. Ee, dur. İki tane şeyimiz var. O zaman ne yapalım? Biraz daha altın. Şurada altınım var mı? Benim evet iki bin altınım var. Bir tane top yükselteceğim. Şurada elmasım varmış, alayım. Bu arada beş yüz elmasda e, diğer inşaatçı alacağız. Evet. <clears throat> on saniye olsun ve bir şey daha yükselttim. Herhalde ya bu topu ya da şu iksir deposu yükselteceğim. yirmi dakika top birinci seviye. Bunu yükseltelim. iki dakika. Hatta buna bir taş verelim. Ve bunu yükseltelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah bu videoda izlenir. İnşallah beğenmişsiniz, eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.